Evet, fenomen dövmemiz yeni geldi. Evet, ilk arkadaşa yapıştıracağız. Bunu tutar mısın? Tut bakalım. Arkadaşa yapıştıralım. Evet, şöyle. Dik duruyorsun değil mi? Heh. Şöyle yapıştırıyoruz. Orada karanlıkta göreceğim. Buraya çevirsene. Dövmeleri burada daha net görürsün. Çevir böyle standı. Burası ışık ya.
Hı? Tamam.
Ne o? Onun işte şeyi o. Sadesi. Bu bir tarafı yaptık. Şimdi öbür tarafı yapıyoruz.
Hmm.
Evet. Ugur Taki Tattoo'ya gelin, size de yapıştıralım. Wow, böyle karşıdan bir bak bakalım. Wow, Ugur Taki Tattoo. Durdurma. Şimdi sana yapıştıralım.
Abi
Sen tut, bu arkadaşa yapıştırayım şimdi.
Şuraya abi.
Seninki yılandı değil mi?
Aha.
Evet.
Şuraya.
Şöyle.
Çok boyuna değil, biraz daha alta.
Aşağıya.
Göz. Evet. Oraya.
Şöyle bastırıyorum. Görünüyor mu?
Evet abi.
Oğlum siz karanlıkta niye burada çevirsene bu tarafa. Işık burada var. Işık burada daha güzel. Ha, ensene bakıyor. Işık da varken işte bu ya. Şuraya bak. Evet, sıra sende. Şimdi sen tut.
Kol olacak abi.
Gitsin o aynaya baksın. Gel. Şimdi birini tutun.
Ver abi tutayım.
Öyle görünüyorsun ama.
Değil misin?
Şöyle iyi mi?
Şuraya abi.
Şuraya.
Aynen abi, daha kalın olsun ya.
Böyle de buraya bastırıyoruz. Görünüyor mu net?
Görünüyor abi.
Evet. Bunlar yeni gelen modeller arkadaşlar. Wow. Buradan dur. Işık vuruyor. Şöyle daha güzel. Heh. Uğur Takı Tattoo'ya gelin.
Cidden güzel oldu.
Size de yapıştıralım.